Merhabalar efendim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda yine önemli bir konudan bahsedeceğim ve metafor kullanarak anlatmaya gayret edeceğim. İnşallah farkındalığımızı yine artırmak adına bir adım olur diyelim. Ne anlatacağım? Bu videoda zor bir ilişkide olduğunuzu nasıl anlarsınız? Peki zor bir ilişkideyseniz ne yapabilirsiniz? Neler yapabilirsiniz? İşte bunları anlatmaya gayret edeceğim. Öncelikle zor bir ilişkide olduğumuzu nasıl anlarız? Genellikle etrafınızda bazı etiketler, bazı tanımlamalar kullanarak e, muhatap olunan kişiyi önce bir kategorize ediyoruz, değil mi? İşte çok takıntılı, çok narsist, çok bencil, çok şikayet ediyor, hep kendinden bahsediyor e, ya da işte çok böyle e, dert yanıyor, mızmız vesaire gibi, değil mi? Bir sürü şey kullanıyoruz ve hani zorluyor bizi gibi bakıyoruz. E, Dolayısıyla bundan ziyade buradan bir çekilelim. Size yeni bir pencere açmak istiyorum. Gerçekten zor bir ilişki ne demek ve nasıl anlarsınız? Zor bir ilişkide öncelikle yani biz kolay biriyiz de karşıdaki mi bizi zorluyor? Yoksa iki kişinin bir araya geldiği zaman oluşturduğu iliş, ilişki dinamiğinde bazı uyumsuzlukların e, çözümlenememesi, bazı kabul edilmesi gereken durumların kabullenilememesi, e, birçok faktör yatabilir. Bunları bir düşünelim önce. Şimdi zor bir ilişkideyim. Ben aslında çok kolay bir insanım. Geçinmeyi çok iyi bilirim. Geçim ehliyimdir. İyi niyetliyimdir. Alttan alırım ama işte karşı taraf böyle olduğu için çok zorlanıyoruz. Çok kompleks bir kavram. Zor ilişki. Fakat temelde şunu bilelim. Zor ilişkide olduğumuzu anlamanın çok ana noktası var. Orası da şu. Şayet bir ilişkide kriz ve sorun çıktığında muhatabınızdan küsme, duvar örme, görmeme, reddetme, e, kapris yapma, işte alınganlıklar gibi cezalandırmalar, trip atmalar gibi durumların çok sık yaşanmasından bahsedelim. Niye çok sık diyorum? Çünkü her ilişkide az buçuk böyle tripler, işte kaprisler, acık böyle alınganlıklar, işte ne bileyim, kırılganlıklar olabilir. Bu çok doğal bir şey. Yani her ilişkide iniş çıkışlar olabilir, kopuşlar olabilir, e, anlaşmazlıklar olabilir, iletişim eksikliğine bağlı zorlanmalar yaşanabilir. Bu zorlanmayı sadece ben yaşamıyorumdur, karşımdaki kişi de yaşıyordur. O yüzden bir ilişkiyi zor kılan şey iki tarafın da yaptıkları ya da yapmadıklarıyla şekillenir, gider, kemikleşir, kronikleşir ya da toparlanır. O yüzden hani o işte narsist, o yüzden şöyle demek bir çözüm değil. Burada bize düşen şeyler var. Zor ilişkide olduğumu anlamanın yolu dedim ya. Bana ben bir ilişkideyim ve sürekli küsüyor. Sürekli trip atıyor. Sürekli kapris yapıyor. Duvar örüyor. Ulaşamıyorum ona. İşte cezalandırıyor. Yok sayıyor. Görmezden geliyor e, gibi durumlar sürekli varsa bu bir zor ilişkidir. Bunun yanında yine böyle durumlar kriz ve sorun oldu. Çatışma oldu. Anlaşmazlık oldu. Ve bu e, gösterilen işte duvar örmeler, bir tepkiler, tamam mı? O bahsettiğim tepkiler var. Ve ben tam bu durumda sürekli bu ilişkide suçluluk, değersizlik, yetersizlik, kendini işe yaramaz, mutsuz, huzursuz, diken üstünde hissediyorsam ve bunun yanında, bu hislerimin yanında da e, bunlar için hani böyle bir şeyler yapma hissi bende doğuyor ama ben ne yapacağımı bilmiyorsam. Yani gerçekten ne, neyi ne zaman nasıl yapacağımı bilmiyorum. Beni kilitledi bu durum ve hep böyle oluyor. İşte bu zor bir ilişkidir. Karşıdaki kişiyi bir tanımlamaya sokmamıza gerek yok. Çünkü yaptığımızda hiçbir çözüme varamayız. Şimdi burada iki önemli nokta var. Bakın burayı lütfen dikkatinizi iyice verin. Birincisi alınganlık, küsen, işte sürekli dır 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 şikayet eden, sen şöylesin sen böylesin. Yani kriz ve sorun olduğunda diyorum, tamam mı? Yani normal zamanlarda herkes iyidir, güllük gülistanlıktır ama nefsimize dokunan bir problem olduğu zaman çıkar ortaya aslında. Gerçek benlikler çıkar. Savaşçı benlik, mücadeleci benlik, pasif benlik, ne varsa hepsi dökülür. Buradaki sorun hem bu duvar ören, e, hani o zorlayan kişinin zorluğu, bir de bu zorlanmalar karşısında benim içsel dinamiklerimin zayıflığına, psikolojik esnekliğimin, psikolojik dayanıklılığımın zayıflığına ve düzeyin azlığına bağlı olarak buradan duyduğum rahatsızlık, huzursuzluk, diken üstünde hissetme, neyi nasıl yapacağımı bilememe halim. İkisi de sıkıntı. Yani burada düzelmesi gereken iki şey var. Yani senkron adımlar değil mi? bir, iki, bir, iki bu şekilde. Şimdi bu gidiyor, bu gitmiyor. Adım atamayız o zaman değil mi? Bir insanı yürüten, ilerleten şey nedir? Adım. Bu iki ayak düşünün, tamam mı? Adım nasıl atılıyor? Bir, iki, gördünüz mü? Bakın bu senkron demek. Aynı anda birbirini dengeliyor ve yol alır bu gidiş. Ama birisi gidiyor, birisi sabit kalıyor. Ayak geride kalıyor. Yol alamayız. İlişki de ancak buna benzer. Ee, bu bir metafor. Diğer metaforsa böyle bir döngüde, böyle bir ilişkide çok yakın bir kişi ise bu eşiniz, anneniz, babanız, sizin daha da zorlanacağınız söz konusudur. Arkadaş ilişkileri, komşuluk ilişkilerine bir nevi sınır koyarak yani yavaş yavaş aşamalı aşamalı uzaklaşabilirsiniz. Ne bileyim kafanız, pardon, kapınızı, kapınızı kapatırsınız, dışarıda kalır. İşte üç beş gün takarsınız, sonra umursamazsınız ama hayatınızın çoğunlukla ciddi anlamda etkisi varsa, sık sık görüşme halindeyseniz zor ilişki zorlanmalarıyla gündeme yine gelecektir. Şimdi bu durumda tam bu anlattığım e, e, olay var ya, hani birisi zorluyor, küsüyor, konuşmuyor vesaire, şikayetçi, mızırdanıyor, tutturuyor ya da ya da tamamen yok oluyor, var ama yok oluyor. Siz de orada Tedirginsiniz, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz, sürekli bir bağ kurmaya çalışıyorsunuz, sorunu çözmeye çalışıyorsunuz vesaire. Sorunu, sorunu çözmeye bile çalışmıyorsunuz. Sorunu çözmek için ilk sorunu çözmek, yani bir araya gelmek, bir bağ kurabilmek. Şimdi o bağ koptuğunda tabii ki ilişkide zorlanmanın dibine vuruyor ikisi de. E, duvar ören kişi de sıkıntılı. O da bundan çok müzdarip, o da çok mutsuz. Ama diyecekler ki ya işte onda hiçbir şey yok, hayatını yine yaşıyor, işte olan biz gözün içine bakıyoruz, bıktım artık, sıkıldım, tükendim vesaire. Tam bu anlattığım şeyin metaforu geliyor şimdi. Ben bu durumu dolaşmış saça benzetirim. Dolaşık bir saç düşünün, uzun dolaşmış bir saç. Ee, özellikle hanımlar bilir ya da uzun saç kullanan beyefendiler varsa bilirler. Bir dolaşık saçı kökünden tarakla çekemezsiniz. Gelmez tarak. Yolarsınız saçınızı, canınız acır. Dolaşmış bir saçı uçtan açarak böyle hani tarakla yavaş yavaş uçlarından gelirsiniz köke doğru. Tam bunu e, bu zor ilişkiye oturttuğumuz zaman ne yapacağımız ortaya çıkıyor. Tıpkı saçınızı kökten değil de tarağa vurmaya, e, uçlardan aça aça yavaş yavaş gelmeniz gibi öncelikle kendi yapabileceğiniz, düzenleyebileceğiniz alanlar. Bir kere ben eğer zor ilişkide bağımlılık gösteriyorsam uçlardan başlayacağım. Özgüven eksikliğim varsa, kaybetme korkum varsa, değersizlik, yetersizlik, bunları artık ezberlediniz biliyorum. Bütün bunlar varsa siz gidip de hop diye e, kök tarak atmayacaksınız. Yani bütün bunlar var, bunları bir an önce ortadan kaldıramazsınız. Yavaş yavaş peyderpey böyle bir ilişkide kendinizi güçlendirme ile başlayacaksınız. Ne demek bu? En temel noktayı söylüyorum. En zor olanı. Ne yapalım diyorlar. Bakın ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bunu duyduğunuzda ama bu hiç kolay değil diyeceksiniz. Duyar gibiyim. Ne biliyor musunuz? Bu küsmelere, bu cezalandırmalara, bu duvar örmelere, bu iletişimi kesmeye, görmezden gelmeye karşı e, sabır göstermelisiniz diyeceğim. Şimdi bunda yani alttan alalım olacak. Başa alıyorum. İşte bu anlattığım tepkilere karşı tahammül gücünüzü artıracaksınız. Yani birisi size küstüğü zaman o birisi kim? Eşim, dostum. Zaten yedi kat el alem küsse ne küsmesine bana ne, çok da tın. Ama benim evimin içinde, benim sık sık e, iş yerinde, yan masamda sık sık görüştüğüm birisi, e, bir ortama girdiğim, akrabalık ilişkisi kurduğum, yani organik bağından bahsedelim. Organik bağımın olduğu veya e, kesilemeyecek, hemen sökülüp atılamayacak bir sosyal bağımın olduğu kişiye benim e, Yavaş yavaş güçlenerek yaklaşmam gerekiyor. Ya da yaklaşmasanız bile olduğunuz yerde güçlenmeye çalışacaksınız. Size küsen birisi, duvar ören birisine karşı kriz ve sıkıntı olduğunda hemen bir hamle yapmamak, hemen arayı dayanamıyor, hemen aman dayanamıyorum. Yani siz bunu dayanacaksınız. Dayan, nasıl dayanacağız? İşte insan kendisine güvenirse, özüne, e, o Allah'ın verdiği o öze güvenirse, yeterlilik, değerlilik, kaybetme korkusu, bunların hepsi hepimizde var. Eğer ki zor ilişkide bunlar daha sıkıntılı bir düzeydeyse, zor ilişkide daha da zorlanırsınız. Dolayısıyla o dolaşık saçın içerisinde dolaşır durursunuz, açılamaz o saç. Ama önce ben kendime döneceğim. Bu böyle durumlarla karşılaştığımda ne yapmalıyım? Bir bırakayım ya, tepkisini göstersin. Alan açayım bir. Ama o orada dursun. Zor ilişkideki zorlanmanın en e, ana kaynaklarından birisi kişilerin oradaki soruna tahammül edememeleri. Yok, o hal olacak. İşte küsse barışacağız. İşte e, gönlünü alacağım ya da işte konuşacağız. Ve bir dur, bir sakin ol. Bir geriye yaslan. Bir derin nefes al. O yanında değilse daha şanslısındır. Kendine bir dön. Şöyle bir hayatına dön bak. Bu kişi X ya da bu, bu zor ilişkide olduğun kişi birden fazla da olabilir. Dur ve hayatının başka alanlarına bir bak bakalım. Annelik rolüne bak, evlatlık rolüne bak, dostluk rolüne bak, ne bileyim çalıştığın yerde nasıl bir pozisyondasın oraya bak. Kendi yeteneklerine, becerilerine dön ve arka bahçene bak. Kendinle en son ne zaman vakit geçirdin? Çok sevdiğin, kendini yanında çok rahat hissettiğin bir dostunla ne zaman hasbihal ettin? Manevi dünyanda ne zaman kendini dinleyip biraz böyle dileklerine, dualarına yöneldin? Yani kendimizi güçlendirmeye ve böyle zor ilişkiler karşısında güçlenmeye ancak biraz o zorlanan taraftan bir çıkıp daha geniş perspektiften hayatımın diğer alanlarına yönelerek bakarsam oradaki rahatsızlık, rahatsızlanma, beni huzursuz etme düzeyini önce düşürürüm. Birinci basamak. Düşür onu. Çünkü o düşmediği için sen sürekli bir debelenme halindesin içinde, zihninde. Zihninde sürekli konuşuyorsun. Sürekli ne yapsam, ne yapacağım bilemiyorum gibi ona cevap vermeye çalışıyorsun. Dolayısıyla ben bu rahatsızlık düzeyini bir düşürün ki e, ilişki kendiliğinden yavaş yavaş toparlanır. Toparlanamayan ilişkiler zaten bitmeye mahkum oluyor. Ya da artık e, kanıksanmış, orada bitmiş oluyor. Aslında duygusal olarak bitmiş oluyor. Yine söylüyorum, kadın erkek bazında bakmayın ama çoğu kadın erkek bazında bakacak. Çünkü genelde onlarla yaşanıyor ve daha çok kafaya takılan da partneriyle, yani eşiyle olan sıkıntı oluyor bu zor ilişkide. Şimdi bu duruma benim anlattığım bu perspektiften baktığınızda önce kendinizi rahatlatmak, kendinizi sakinleştirmeyi öğrenmek, dolaşık saçın uçlarından başlamaya sizi yönlendirecek. Ardından sizi zorlayan kişi, sizdeki bu hali, hani bu rahatlığı, bu, bu ya ne oluyor ya, hiçbir şey yapmıyor.
Yani ben biraz daha duvar öreyim diyebilir. Garantisi yok. Bakın benim bu söylediğimi yap, yaptık. Hani diyorum ya bunları yapın. Ha ben bunları yapacağım. Karşıdaki kişi de ya ben seni çok zorladım biliyor musun? Küstüm duvar öreyim. Aslında hiç hoş demeyecek. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey beklemeyin. Çünkü burada ve birçok videomda anlattığım şey başkalarını sihirli bir değnekle bakın şu kelime, bakın şu cümle, bakın şu taktik şöyle yola getir, böyle bir şey yok. Kişinin gönlü akmadığı müddetçe siz oradan kuyu suyu çıkaramazsınız. Gönlünde kaynak olmalı ki siz de daldırın oradan kaynak çıkarsınız. Böyle olmayacağı için ben kendi içimdeki kaynaklara bir bakacağım, temizlemeler yapacağım. Zor ilişkiler içtiğiniz bardağa çamur damlaması gibidir. Saçın dolaşıklığı gibidir. Birçok metafor verebiliriz. Çözümsüz mü? Değil. Bir açıdan çözümü var. O da benim açımdan, benim hayatımın, etki alanımın açısından çözümü var. Çamurlu bir bardağa bolca suları dökeceğim, bolca su dolduracağım. O sular neler? Arka bahçemdeki egzersizlerim, aktivitelerim, manevi dünyam, sosyal alanlarım, aile, hani kök ailede, yakın ilişkilerde bulunduğum insanlarla iyi geçirdiğim, iyi hissettiğim mekanlar, zamanlar, kendi becerilerim, kendi yetinlerim, hayatımdaki amacım. Hayatınızın amacı karşınızdaki zor insansa bitmiştir. Sizin hayat amacınız zorluk olur. O yüzden hiç kimseyi hayatınızın merkezine koymadan Allah'ın size verdiği bu ömrü ortaya koyacaksınız ve onu ekip biçmeye, o tarlayı güzelleştirmeye bakacaksınız. Şimdi o uçlardaki dedik ya dolaşık saçta uçları önce bir toparlayalım. O zaman nasıl toparlayacağız? Özgüvenimizi geliştireceğiz. Nasıl? Zorlandığımız, çok zorlandığımız, az zorlandığımız, bir tık zorlandığımız meselelere eğileceğiz. Oralarda riskler almaya başlayacağız aşamalı olarak. Sonra yetersizlik ve değersizlik hislerim. Değersiz hissettiğim yerleri, alanları, kişileri tespit edeceğim. Oraları bir elimine edeceğim. Değerli hissettiğim alanlar, yaparken kendimi iyi hissettiğim, yeterli, değerli hissettiğim, özgüvenli hissettiğim nereler varsa gittiğimde buralarda nasıl böyle hissediyorsam buraları tespit edeceğim. Buraları gübreleyeceğim. Buraları çapalayacağım ve buraları hayatımı daha da aktif hale getireceğim. Yani gidip de yani özgüvenim düşük, o yüzden ben e, bir e, mikrofonu alacağım, yüz kişiye hitap edeceğim, özgüvenim yerine gelecek. Böyle bir şey değil. Aşamalı olarak kendi hayatım içinde küçük küçük adımlarla ben o kendime yetebilme, kendi o hani depolarımı doldurabilme becerimi geliştirmiş olacağım. Küçük küçük, kendime küçük hedefler, küçük planlar yaptıkça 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 hedefleri, planları biraz daha büyütmek, biraz daha zorlamak kendimizi, bir tık daha açmak, birden zoru atlamadan. Benim hayatımda zorlandığım noktalar ne kadar çoksa kendimle ilgili, hayatımla ilgili zor ilişkide daha çok zorlanırım. Şayet ben birisi bana küstüğü zaman orada yetersiz, değersiz, sevilmeyen olarak kendimi direkt mimliyorsam ben kendimle bir zorlanmadayım. Kendisiyle zorlanma yaşayan, kendi benliğiyle, haliyle, davranışlarıyla, hayatıyla Merkezde zorlanma yaşayan kişi zor ilişkinin içine düştüğü zaman zorlanması seviyesi daha yüksek olur. Rahatsızlık düzeyi daha yüksek olur. O yüzden yapacağınız şey kendi zorlandığınız alanları daha kolay eyleyebilmek için harekete geçmek, adım atmak. Minik hareketler, bir adım, iki adım, üç adım, beş adım, on adım yükselterek bu alanları açmak. İşte bu şekilde zor ilişkide siz güçlendiğiniz için karşıdaki kişiyi de düşünmeye, ne yapıyorum ben? Hmm, işe yaramadı ya. Teknik olarak, taktik olarak kullanıyorsa, depoları boş ondan yapıyorsa her halükarda onda da bir farkındalık uyandırabilirsiniz. Bir insanı değiştirmek istiyorsanız ona bir cümle söylemeyin. Ona, onda olmayan ne varsa göstermek için kendi üzerinizde ve kendi hayatınızda uygulamaya ve davranmaya başlayın. Öyle değilse önce siz kendinizde çalışın diyerek veda ediyorum. İnşallah bir tık da olsa farkındalık uyandırmıştır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.